Hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. LGS ve Lise Hocam kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle 6. sınıflar için tabii ki artık videolar çekmeye çalışacağız. Elimizden geldiğince gayret edeceğiz. Biliyorsunuz ki biz sınav haftası kısmında oturuyoruz. Canlı yayında beraber çalışıyoruz. Bunları tabii ki Hasan Hoca YouTube kanalımız oluştu ve Hasan Hoca YouTube kanalımızda yapacağız canlı yayınlarımızı. Sınav haftası oturacağız beraber 2 saat 3 saat oturacağız, canlı yayında çalışacağız. Onları arkadaşlar, yani o kanalı takip edebilmek adına aşağıya link koyuyorum. O linkten ulaşabilirsiniz. Burada da arkadaşlar tabii ki bilgi yarışmaları, çalışmalar falan olacak. Yani bu kanalı kesinlikle takip edin. Tabii ki başlamadan bir like'larınızı görelim bakalım. Ek olarak da şunu istiyorum. Bu sınavdan kaç alacağım? Gel yorum kısmına ve yaz bakalım. Gerçekten de o sonucu alacak mısın? Evet, tamam, vaktinizi almadan başlıyoruz. Bismillah diyoruz ve ilk sorudan başlıyoruz. Şimdi diyor ki aşağıdaki cümlelerden boş bırakılan yerlere doğru ifadeleri yazacağız. Neymiş? Aynı veya farklı birimlerle ölçülen, bak aynı veya farklı birimlerle ölçülüyor. İki çokluğun ölçülerinin birbirine bölünerek karşılaştırılmasına tabii ki biz bunu ne diyoruz? Oranlamak diyoruz değil mi aslında? Evet, o zaman ilk şeyimizin boşluk doldurmamızın cevabı oran diyoruz. Oran. Evet, farklı bir kalem alayım. Mükemmel. Şimdi ikinci boşluğumuza baktığımızda içinde en az bir değişken ve işlem bulunduran ifadelere cebirsel ifadeler hocam dediğinizi duyar gibiyim. Evet arkadaşlar, Ç ne ya? Evet, cebirsel ifade. Cebirsel ifadeler diyoruz. Şimdi diğer kısma baktığımızda diyor ki 5 bardak süt varmış. 4 bardak daha su varmış pardon. Ve 1 bardak yağ ile oluşan karışımda sütün tüm karışıma oranını sormuş. Şimdi öncelikle sütün ne var? 5 bardak süt var. Yani en başa 5'i yazıyoruz. Sonra karışımımızın tamamı ne kadar? 5 bardak süt var burada. 5'i yazdık. Burada 4 bardak su var. 4'ü yazdık. Burada 1 bardak yağ var. 1'i yazdık. Ne olur? 5 5 daha 10 yapacaktır. Ve o zaman biz diyoruz ki buraya 5 bölü 10 şeklinde yazarız veya 1 bölü 2 de olur. 5 bölü 10 zaten bu da neye eşittir? 1 bölü 2'ye eşittir 5'e bölersem ikisini. Bu da nedir? 0 virgül yazın. Yorumlara yazın. Muhteşem. Geçiyorum hadi ikinci sorumuza geçiyorum. İkinci sorumuz diyor ki yanda verilen görsellere göre elma ve şeftali olsa da yesek. Elma ve şeftali sayısının kayısı ve armutların sayısını oranını soruyor. Şimdi elma ve şeftali, hemen şuraya elma ve şeftalilerin sayısını bulmamız gerekiyor. Burada elmamız ve burada şeftalimiz. 30 artı 17 bize neyi verecektir? 47. Yani elma ve şeftali sayımız 47. Bulduk mu? Mükemmel.
Sonra kayısı ve armutların sayısına bakıyoruz. Burada armut sayısı ve burada kayısı sayısı var. Bunları topladığımızda 45, burada 60, 69 mu yapıyor? 40, 50, 60, 69 yapıyor. O zaman da biz diyoruz ki kayısı ve armutların sayısı da 69. Bize ne diyor? Oranını soruyor. O zaman bunların oranı nedir? 47 bölü 69 şeklinde yazabilirsiniz. Var mı sıkıntı? Yoktur. Oranlama bu şekilde. Şimdi bizden ne istiyor bakalım. Diyor ki aşağıda verilen ifadelere göre, tamam, değerlendirerek doğru ise boşluk, doğru ise başındaki kutucuğa D yazacağız. Yanlış ise başındaki kutucuğa Y yazacağız. Var mı sıkıntı? Yok. Şimdi diyor ki 7a eksi 5 cebirsel ifadesinin a eşittir 2 için değeri 9'dur demiş. Doğru mu? Yalan mı? Yalan mı? Doğru mu yalan mı? Evet, bakalım hemen. Arkadaşlar yapmanız gereken şu: a yerine 2 koyacaksın. A nerede var? Burada var. O zaman diyorsun ki 7 çarpı 2 eksi 5 bize 9'u verecek mi gerçekten de? Ne yapıyoruz? 14 eksi 5 yapıyoruz. Bu da bize 9'u verir mi? Verir. O zaman biz buna ne diyoruz? Doğrudur. Yalan değil bu. Doğru. Şimdi diğer kısma baktığımızda a artı 10 bölü 2 cebirsel ifadesinin a eşittir 6 için değeri 7'dir demiş. Hemen yerine yazalım. Öncelikle a yerine 6 yazdığımda 6 artı 10 eş bölü 2 dediğimizde buradan da 16 bölü 2 gelecek. Buradan da 8 gelecek. Doğru mu? Yalan. Neden? Bak burada 7'dir diyor. 7 olur mu? Hayır. Bu yalandır. Yanlıştır. Şimdi 3a eksi 1 bölü 4 cebirsel ifadesinin a eşittir 11 için değeri 8'dir demiş. Tamam. Bakıyoruz hemen yerine yazıyoruz. Öncelikle a yerine 11 yazıyorum. 3 çarpı 11 eksi 1 bölü 4 şeklinde yazdım. Şimdi buraya baktığımızda 33 eksi 1 bölü 4 geldi. Buraya baktığımızda 32 bölü 4 geldi. Bu 32'yi 4'e bölersek 8 sanırım değil mi? 8'dir. O zaman bu da nedir? Doğrudur. Şimdi buraya baktığımızda 4a eksi 9 cebirsel ifadesinin a eşittir 3 için değeri 3'tür demiş. Doğru mudur? Bakalım. Hemen 4 çarpı 3 eksi 9 yapıyorsun. 12 eksi 9'dan 3 olduğunu görebiliyorsun. O zaman bu da doğrudur diyebiliyorsun. Cebirsel ifadeler arkadaşlar bizim için önemlidir. Bakın cebirsel ifade 7. sınıfta göreceksin. Sonra 8'de göreceksin ve 8'de önemli bir konu olacaktır. LGS kısmı için gerçekten de önemli bir konu olacaktır. O yüzden burada temel senin için çok çok değerli. Cebirsel ifadelere önem vereceğiz kardeşim. Tamam.
Evet, dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuz demiş ki Aysu'nun boyu 1,5 metre. Kütlesi ise 45 kilogramdır. Cansu'nun santimetre cinsinden boyunun gram cinsinden kütlesinin oranı. Allah Allah Allah, hocam bu ne anlatıyor? Arkadaşlar bu tür yerlerde biraz zorlanıyorsunuz biliyorum. Bir dakika, şunu şuraya çekeceğim biraz. Bu tür sorularda biraz zorlanıyorsunuz. Yani karıştırıyorsunuz çevirmeyi. Şimdi 1 metre, evet, 1 metre kaç santimetredir? 100 değil mi? O zaman 1,5 metre kaç santimetredir? 150 diyebilir miyiz? 150 santimetredir. O zaman bize zaten santimetre cinsinden ve gram cinsinden demiş. O zaman 1 kilogram kaç gramdır? 1000 gram değil midir? 1000 gramdır. O zaman 45 kilogram. İlk önce bunları çevirmemiz lazım arkadaşlar. 4500. Doğru mudur? Yok pardon. 45.000. Doğru mudur? Doğrudur. Şimdi burada zaten biz buranın gramını çıkardık. Buranın santimetresini çıkardık mı? Çıkardık. Okey mi? Okey. Bu C niye ben buna şey yazdım? Okey, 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 okey. Şarkı söylerim, türkü söylerim. Bende her türlü yetenek vardır biliyor musunuz? Şimdi okey. Burayı 150 santimetre olarak bulduk. Burayı 45.000 gram bulduk. Arkadaşlar bize diyor ki gram cinsinden kütlesinin oranını hesapla diyor. Ah Aysu ah, nelerle uğraşıyorsun Aysu. <clears throat> Şimdi o zaman diyoruz ki 150 bölü 45.000 diyoruz. Şimdi buradaki sıfırı götürdük. Şimdi 15'i şuraya böldüğümüzde sanırım zaten 15'i 45'e bölsen 3 gelir. 2 tane de 0 burada var arkadaşlar. O zaman 1 bölü 300 şeklinde yazabiliriz. Şimdi biz 1 bölü 300 şeklinde yazabiliyorsak o zaman cevabı olarak deriz ki <coughs> pardon 1 bölü 300 diyebiliriz. Yani senden farklı fantazi istemiyorsa, şu olacak bu olacak falan filan istemiyorsa cevap bu kadar yeterli olacaktır. Ve hanene bir 10 puan daha yerleştirip toplamda Aysu ile beraber 40 puan almış olacaksınız. Evet, bu soruda ne istiyor? Yanda verilenlere göre kırmızı balon sayısının mavi balon sayısına oranı kaçtır demiş. Öncelikle şimdi kaç tane kırmızı balonumuz var? 1, 2, 3, 4 tane kırmızı balonumuz var. Kırmızının mavi balona sayısının oranı diyor. Kırmızılar üstte olacak o zaman. Evet, 4 tane kırmızı var. Kaç tane mavi var? 1, 2, 3 tane. O zaman 4 bölü 3 oranı vardır. Oranı vardır deriz.
Kolay mı? Bu çok kolay zaten. Ama şöyle, bunları bu şekilde test kısmında zaten çıkar arkadaşlar bunlar. O yüzden yani çok da zorlanacağını sanmıyorum. Bu sınavlara biraz olsun, bir tık olsun çalışırsanız gerçekten de yüksek alırsınız. Yani çok büyük bir konuda işlemediniz zaten. Şimdi bir mühendis yaptığı dairelerin yüksekliğini 4x artı 25 ifadesini kullanarak belirtmektedir. Şimdi mesela bizim bir dairemiz var. Şu bizim bir dairemiz olsun bak. Bunun yüksekliği ne arkadaşlar? O burada bir yüksekliğimiz var. Tamam. Bu yüksekliğimizi ne demiş adam? 4x artı 5 şeklinde demiş. 25 şeklinde demiş. Özür dilerim. Evet, şunu 25 yazalım. 25 şeklinde demiş. Sonra mühendis dairelerin yüksekliğini x 60 veya x 70 santimetre olarak planlamaktadır diyor. Bu iki farklı durumda daireden alabilecek yükseklik değerlerini bulunuz. O zaman x yerine biz ne yazacağız? 60 yazacağız. Bak şimdi 4x artı 25 şeklinde yazmamış mı bu adam? Yazmış. E zaten burada da x'i vermemiş mi? E vermiş. O zaman biz ne yapacağız? X yerine ne yazıyoruz? Tabii ki şunu yazıyoruz. İlk kısımda, yani bu birinci durumda. Birinci durumda x'imize 60 veriyoruz. Yani 4 çarpı 60 artı 25 şeklinde yazdığımızda 6 kere 4'ten 24, yani 240. 240 artı 25'ten 265 mi oluyor? Yani uzunluğu 265 şeklinde olabilir. Şimdi arkadaşlar burayı yanlış hesaplamadım değil mi? 6 kere 4 24, 240, 40, 50, 65, 265 şeklinde yazabiliyoruz. İkinci durum içinde ne diyoruz? Yine aynı şekilde 4x artı 25 şeklinde yazıyoruz. Evet, bu da bizim neyimiz olsun? İkinci durumumuz olsun. Şimdi 4x artı 25 için şunu diyebiliriz. X yerine neyi koyacağız? İkinci durumda 70'i koyacağız. O zaman arkadaşlar, evet şuraya yazayım. <coughs> 4 çarpı 70 artı 25. 4 kere 7'den ne olur? İlk önce 4 ile 7'yi hesaplayabilirsin. 4 kere 7 28. 0 koy 280 yapar. 280 artı 25 de bize neyi verecektir? 200 kaç yapar? 305 mi yapar? 305 şeklinde olur. Hangi ikinci, bak birinci durumda 265 bulduk. İkinci durumda 305 bulduk. Bu şekilde bu durumları yazabiliyoruz. Var mı sıkıntı? Yoksa geçelim 7. sorumuza. Evet, 7. sorumuzda bize diyor ki yandaki eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu x eksi 3 bölü 5 santimetremiş. Tamam. Yani şöyle diyor. X eksi 3 bölü 5 santimetre. Eşkenar dediği için her yeri birbirine eşittir değil mi? Eşkenar. Kenarları eşit demek. Okey.
O zaman buranın bir kenar uzunluğu neymiş arkadaşlar? X eksi 3 bölü 5'miş. Burada tamam, sıkıntı yok. Sonra demiş ki x eşittir 18 için eşkenar üçgenin çevresi kaç santimetredir diyor. O zaman ben ne yapacağım? Bu x gördüğüm yere 18 yapıştıracağım mı? Yapıştırıyorum. Hemen şu aşağı yapıştırayım. 18 eksi 3 bölü 5 şeklinde yazdım. 18'den 3 çıkarırsam 15. 15 bölü 5'ten de ne gelecektir? 3 gelecektir. Var mı sıkıntı? Değil mi? 18'den 3 çıkarsam 15. Mükemmel. Ya ben var ya çok neyse nazar değdirmeyeyim. Çok zekiyim diyecektim ama nazar değiyor. <laughs> Evet. 15 bölü 3'ten 3 bulduk. Muhteşemiz. Harikayız. Biz buluruz. Çok zor şeyleri yapıyoruz. Muhteşemiz. O zaman bir kenar uzunluğu kaçmış bunun kardeşim? 3'müş. Yani ben üçgeni şuraya çizdiğimde evet muhteşem bir eşkenar üçgen çizerim arkadaşlar. Bakın hepsi birbirine eşit değil mi? Yani bir şey yok. <laughs> Evet. O zaman her bir çevre uzunluğu 3 cm, 3 cm ve 3 cm ise bize bir kenar uzunluğu. Mesela bu ne üçgeni olsun? ABC üçgeni olsun ve ABC üçgenlerinin her biri birbirine eşit olduğu için bunlar eşkenar üçgendir. Eşkenar üçgenler. O zaman bunların çevresinin toplamı nedir? 3 çarpı 3'ten 9 gelecektir. Bir dakika. Tam verimli olmadı. Şuraya yazayım. 3 çarpı 3 9. Neden? Zaten 3 tane 3 olduğu için çevreyi zaten toplamamız gerekiyor değil mi? Ben de çarptım. Var mı sıkıntı? Yok. Hadi geçelim 8. sorumuza. Evet, 8. sorumuz bir grafik sorusu. Grafik sorularını seviyorsunuz ama biliyor musunuz arkadaşlar? Bunların hepsi inanın LGS temelidir. Bunların hepsi LGS kısmında çıkacak. Bir zor kısmı çıkacak. Bir zor kısmı çıkacak. O yüzden lütfen bunlara dikkatli önemseyin ya. Unutuyorsunuz. Ben mesela bakıyorum adam 8'e gelmiş. Hocam bu ne ya diyor. İlk defa görmüş gibi davranıyor. Oğlum sen bunu 5'te gördün, 6'da gördün. Ne gördün? Görmemiş ki adam. Ne görmesi? Şimdi yandaki sütun grafiğine göre 1, 2, 3. soruları cevaplandıracağız. Hadi bakalım. En az tercih edilen ulaşım aracı hangisidir demiş. Hemen bakalım. Şimdi öncelikle erkek ve kadın kişisi var. Bakın arkadaşlar bu tür sorularda grafiği bir ilk önce incelememiz gerekiyor. Erkek kim? Kadın kim? Bir gör bakalım. Ya hocam bakıyorum ben de pembe var, mavi var, kafam karışık oldu. Karışır tabii lan, yukarıya baksana kimin ne olduğunu gör burada da be. Mavisinin pembesinin ne olduğunu biliyoruz. Bak şimdi buranın erkek olduğunu biliyorsun. O zaman buranın da kadın olduğunu biliyorsun. Buranın erkek olduğunu biliyorsun. Buranın da kadın olduğunu biliyorsun. Buranın erkek olduğunu biliyorsun. Buranın kadın olduğunu biliyorsun. Buranın erkek olduğunu biliyorsun. Buranın kadın olduğunu biliyorsun. Ceza halt yemiş anda. Şimdi arkadaşlar bunları niye yazıyoruz? Çünkü gözümüzün önünde dursun. Bir daha lan yukarıya bakacağım. Tamam mavi erkek. Tamam. Bu şekilde yazın. Yazmak en güzel şeydir.
Şimdi en az tercih edilen ulaşım aracını sorduğu için taksi var, metro var, vapur var, dolmuş var. Zaten en azını tercih ediyor değil mi? En azını. Taksiyi en az tercih etmemiş mi bunlar? Değil mi? En az yani kişi sayısı erkeklerde neredeyse sıfıra yakın. Pinti, gariban, fakir erkekler genelde taksiyi kullanmıyorlar. Niye? Daha pahalı. Ama kadınlar öyle mi? Lükslerine yani rahatlıklarına düşkündür kadınlar. O yüzden kadınlar biraz daha taksiyi kullanmışlar. Tabii ki bu grafiğe göre değerlendiriyoruz arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Evet, baksana 5 kişi falan kullanmış. Arkadaşlar o zaman biz buraya ne diyoruz? Kocaman bir taksi yazıyoruz. Taksi. Bir de şey var ya Türk filmlerinde. Kadın taksi diyor, hemen taksi geliyor. Hayırdır oğlum ya? Nesiniz hayırdır siz ya? Allah Allah. Taksi diyor geliyor hemen. Lan biz bir saat bekliyoruz, taksi gelmiyor. Evet, en fazla tercih edilen ulaşım aracı hangisidir? Şimdi en fazlayı tercih ettiğimizde zaten görüntüye baktığımızda grafik vapurun olduğunu gösteriyor bize. Neden? Çünkü vapur en ucuz. Diyor, şaka yapıyorum. Şimdi erkekler 30, kadınlar da 35. Toplamda 65 kişi tercih etmiş. Burası 30-25, en yüksek diğer ikisini karşılaştırdığımızda 55 yapıyor. O zaman 65 55'ten daha büyük. Oo, zekaya bak. Evet. O zaman diyoruz ki vapur daha fazla tercih edilmiştir, vapur. Şimdi kadınlar arasında en çok, ulan bu niye ağzıma girdi? Evet, kadınlar arasında en çok tercih edilen ulaşım aracı ile en az tercih edilen ulaşım aracı arasındaki kaç kişilik fark vardır? Şimdi kadınlara bakıyorum. En az taksi, değil mi? 5 kişi. Taksiyi tercih etmişler. En az için şöyle diyeyim. Evet. En az için 5, en fazla, pardon, taksi en fazlaydı. Şunu karışmasın. Şimdi taksi en az 5 dedik, tamam. Şimdi bir de şeye bakacağız. En fazlasına bakacağız. En fazlası. Kadınların en fazlası 30. 30 metro veya vapur şeklinde düşünmüşüz. En çok tercih edilen ulaşım aracı ile en az tercih edilen ulaşım aracı arasında kaç kişilik fark vardır? 30 zaten en fazla olarak düşünebiliriz bunu. 30'dan 5'i çıkarırsak 25. Yani şuraya yazdığımızda 30 eksi 5'ten 25 şeklinde yazabiliriz. Var mı sıkıntı? Yok. Değil mi? Pardon, özür dilerim. Ben ne yapıyorum? Erkeklerle karıştırdım. Hayır. Tabii ki sıkıntı var hocam. Hayırdır sen? Bak, kadınlar 5'ti. Burada kadınlar 35. O zaman 35'ten 5'i çıkarırsak 30 kalacaktır. Bazen böyle şeyler olur. Dikkat etmemiz gerekiyor. Biraz böyle kafayı vermemiz lazım. Oy, 9. sorumuza bakalım. 9'da diyor ki 7 kişinin bulunduğu bir grupta yaş ortalaması 14'tür. Bu gruba 2 kişi daha geldiğinde yaşların ortalaması değişmediğine göre gelen 2 kişinin yaşları toplamı kaçtır? Bakın arkadaşlar.
Şimdi toplamda burada 7 kişimiz var. Ve bu 7 kişiden sonra 2 kişi daha gelmiş. Tamam mı? Şu 2 kişi daha sonradan gelmiş. Şimdi öncelikle bu 7 kişinin sayı yani yaşlarının toplamını ben bilmiyorum. O yüzden bunların yaşlarının toplamına ben x derim. Sonra ben bunları 7 kişi oldukları için bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişi oldukları için ben 7'ye bölersem ortalama yaşlarını bulurum. Tamam mı? Bu aritmetik ortalamadır. Evet, ortalama yaşları neymiş? 14'müş. Hemen 14'e eşitlerim. Sonra ben bunun yaşlarını bulurum aslında. Toplam yaşını bulurum. Neden? Aritmetik ortalamasını bulduk ya. Ortalaması 14 ya. Zaten 7 kişi var. Ben 7 ile 14'ü çarparsam bu şekilde içler dışlar çarpımı yaparsam x'in buradan 98 olduğunu görebiliyorum. 7 kere 4 28, elde var 2, 7, 8, 9, 98 olduğunu görebiliyorum. Tamam mı? Tamam. Şimdi bu kısma baktığımızda artı 2 kişi daha ekleyeceğiz. Yani 98'di. Bakın toplamı 98'di. Hemen şuraya gelin bakalım şuraya arkadaşlar. 98'di toplamı. Bir de bunların yaşları toplamına ben ne diyeyim? Y diyeyim. Bilmiyorum ya çünkü Y. Yaşları toplamı Y. Bir de yaşların toplamını buraya yazmam lazım. Y. <clears throat> Kaça bölmem lazım? Bu sefer <coughs> 9'a bölmem lazım. Neden? Çünkü 7 kişi vardı. Bir de buradan da 2 kişi daha ekledi. O zaman 9 kişinin ortalamasını almamız gerekiyor. Arkadaşlar 9 kişinin de ortalamasını aldığımızda 14'ü vermiyor mu? Veriyor. Adam öyle demiş kardeşim, veriyor. Bak 14'tür diyor. Ve değişmedi diyor. Ondan sonra biz yine buradan içler ve dışlar çarpımı yaparsak 9 ile 14'ü çarpar isem ben hemen farklı kalemimi alayım yahu. Kırmızı mı alayım, yeşil mi alayım, mavi alayım, bir şeyler aldım. Şimdi bak burada 9 ile 4'ü çarp 14'ü çarparsın. Ne yapar? 14 çarpı 9 kaça eşittir? 98 artı y'ye eşittir. Şimdi 14'te bak şimdi 4 ile 9'u çarparsak 36 yapar. Elde var 3. 3 ile bak 36 var, elde var 3. Şuraya yazalım hemen 6'yı. Elde var 3'ü de kafamızda tuttuk. Çok zekiyiz çünkü muhteşemiz biz. 3 tuttum. Sonra 9 ile 1'i çarparım 9. 9'a 3 eklerim 12. Yani burası ne yapar? 126 yapar. 126 98 artı y şeklinde midir? Evet. Ben 98'i buraya atarsam karşıya atmam gerekiyor. O zaman karşıya atarsam 120, özür dilerim. Şuradan devam edelim. Şuradan devam ediyoruz. Şimdi 126'ya 126'dan ben ne yapmam lazım? 98'i çıkarmam lazım. Çünkü karşıya geçtiğinde eksi olarak geçecektir. Y şeklinde yazdım. 126'dan 98'i çıkarırsam 30 mu kalıyor? Yok. 98, 126, 28. O zaman diyoruz ki bu ikisinin sonradan gelenlerin yaşları toplamı 28 imiş. Tamam mı? Şu ikisinin yaşları toplamı 28. Kimin hangi yaşta olduğunu önemsememiz önemli, bizim için önemli değil. Tamam mı? Evet. 10. sorumuza bakalım. 10. sorumuzda diyor ki 20 vermiş, 4 vermiş, 17 vermiş, 8 vermiş, 10 vermiş, 1, 7, 23, 10. Yukarıdaki veri grubu için istenen bilgileri dolduracağız. Hadi dolduralım. Şimdi en büyük değerimiz kaç? Hemen bakalım. En büyük değerimizi buradan 40 olduğunu görebiliyoruz. 40 bizim için en büyük değer. En küçük değerimizin kaç olduğunu görüyoruz? 1 olduğunu görebiliyoruz. Şimdi bize açıklık dediği için açıklık neydi arkadaşlar? Açıklık en büyük değerden en küçük değeri çıkarıyoruz. Şimdi bizim en büyük değerimiz neydi arkadaşlar? 40 idi. 40'tan kaçı çıkaracağız? 1'i çıkaracağız. O zaman bizim sonucumuz ne olacaktır? 39 olacaktır. Açıklık demek bu olacaktır. Bizim sistemimizde bakın burada bir sürü sayımız var. 40. Sonra 1 var. En küçüklerini, biz de en küçüğünü ve en büyüğünü bulmamız bizim için önemli olacaktır. Mesela şöyle bir soru sorsaydı. Ya deseydi ki işte en büyüğü, en küçüğü bu, en büyüğünü söylemeseydi mesela x deseydi. Tamam, bilmiyoruz mesela. Bu tür sorular da sorabilirler. X mesela bilmiyorsun. Şimdi ve sana şey deseydi açıklığı mesela açıklık 38'miş. Tamam, açıklığı 38 olduğuna göre x'imiz kaçtır diye sorabilir. Çok kolay. Bu sefer ne diyorsun? X'imiz büyük sayı ya. Örnek veriyorum. Büyük sayı olduğunu düşünüyoruz. Büyük, büyük sayı olduğunu düşünüyoruz. Çünkü neden? Bak mesela 20'den 1'i çıkarırsan 10 kaç yapar? 19 yapar. En büyük sayı bu zaten. 23 var, özür dilerim. 23'ten 1'i çıkarırsan 22 yapar. En büyük bu. En büyük açıklık bu geliyor. O yüzden de en büyük sayının x olduğunu biliyoruz. X olduğunu biliyorum ve diyorum ki bu en büyük sayı x ise o zaman ben x'ten 1'i çıkarırsam bana 38'i veriyorsa o zaman bu x nedir? Tabii ki de 39'dur. Bu şekilde de sorular karşınıza gelebilir arkadaşlar. Evet, sorularımızı bitirmiş bulunmaktayız. İnşallah arkadaşlar gönlünüzdeki puanları alırsınız. İnşallah pat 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 girersiniz, pat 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 yapıştırıp geçersiniz. Yorum kısmında lütfen yazın. Ne kaç alacaksınız veya işte kaç aldınız. Bu videodan sonra, sınavınızdan sonra da yazabilirsiniz. Herhangi bir sorununuz varsa yazabilirsiniz. Çünkü biz 6. sınıfları çok seviyoruz. Çünkü 6. sınıflar temelini atması gerekiyor LGS ile ilgili. 6. sınıflarla ilgili rehberlik videoları çekmeye başlayacağız. LGS'ye nasıl çalışması gerekiyor, kaç soru çözecek, hangi kaynakları çözmen gerekiyor, derslerine nasıl çalışman lazım, matematiği nasıl halletmen lazım, yeni nesili nasıl çözmen lazım. Bunların hepsini sizinle beraber tek tek konuşacağız. O yüzden takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.